Yıllarca ben kim bilir kaç çift göz gördüm. Hiçbirinde deniz yoktu, yosun yoktu. Gözleri güneş, geceleri ise ayda yoktu. Ben hepsini gözlerinde gördüm senin. O bakarken insanın kendinden geçtiği, mum gibi eridiği gözlerinde, akşamüstlerinde hanımeliler, sabahlardaysa fesleğen kokuları saçardı. Senin gözlerin başka bakardı. Ana gibi, evlat gibi, kara sevda gibi sevgi saçardı. Ağlasan inci taneleri yuvalanırdı yanaklarında. Gülsen kıyamet koptu sanırdı. Cennet kokuları yayardı çünkü. Hani derler ya, gözlerinin içi gibi. Oysa gülerken göz kenarlarında gülerdi senin gözlerinin. İçi dışını, dışı içini kıskanırdı sanki gözlerin. Ah o gözlerin, insanı savaşa daha başlamadan sanki esir alandı.